Merhaba.
Merhaba.
Ee, şey ben iş arıyorum da gemiciyim. Ben bayağı deneyimliyim. Hayatım boyunca gemilerde çalıştım. Yani makine dairesinden tutun e, mutfağa kadar her işi yaparım.
İyi de adama ihtiyacımız yok.
Bakın benim gerçekten işe ihtiyacım var.
Haftaya uğrarsan belki.
Ya o kadar vaktim yok benim. Yani dışarıdaki arkadaşlar bu gece bir geminin hareket edeceğini söylediler de. Yani onunla bir iş olsa olmaz mı?
İmkansız.
Ya lütfen benim bu gece o gemiye binmem lazım.
Yok diyoruz kardeşim. Laftan anlamıyor musun?
Ya. Anladım. Sağ ol.
Ali. Hadi. Aa, hadi be. Alo Hilmi.
Neydi şu senin söylediğin çocuğun ismi? Ali Smith mi?
Ha Ali Smith, evet. Geldi mi?
Geldi. Şimdi buradaydı.
Ee, iş yok dedin ama değil mi?
Zaten yok.
Aman iyi, iyi.
Bu akşam kalkacak gemiye binmek istiyor. Hayrola, ters bir durum yok değil mi?
Yok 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 bir şey yok. Ha. Ee, şey soracaktım bir de Hilmi ya. Ee, bu akşam başka bir gemi var mı yani? Başka bir şirketin gemisi?
Bildiğim kadarıyla yok.
İyi. Sağ ol Hilmi, çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Lan! Kimsin lan sen? Kaçak mısın?
Yo, yo, bak ben ben de gemiciyim. Şey, e, yani iş yok dediler o yüzden. Bak evet kaçak bindim ama yani biraz idare edin tamam mı? Söz bir sonraki limanda ineceğim.
Kaç para vereceğim?
Ya param ya al, al, bu kadar var.